Pekala, uzay tarihindeki en büyük tartışmalardan birini konuşalım. Ay'a gerçekten gittik mi? Biliyorum muhtemelen tüm hikayeleri duydunuz, belgeselleri izlediniz ve astronotların düşük yer çekiminde zıpladığı o bulanık fotoğrafları gördünüz. Ama NASA'nın pek de açıklığa kavuşturamadığı bir sürü cevapsız soru var. Hadi en kafa karıştırıcı olanlardan bazılarını inceleyelim. İlk olarak, Van Allen radyasyon kuşakları. Bunlar, dünyayı çevreleyen devasa radyasyon bölgeleri. Bazı insanlar astronotların buralardan kavrulmadan geçmesinin imkansız olduğunu söylüyor. NASA, uzay aracının yeterince hızlı hareket ettiğini ve maruz kalma süresinin kısa olduğunu söylüyor. Ancak ikna olmayan şüpheciler hala var. Siz ne düşünüyorsunuz? Sonra fotoğraflar var. Gölgeler neden farklı yönlere gidiyor? Gökyüzünde neden hiç yıldız yok? NASA, bunun ay yüzeyinin güneş ışığını yansıtması ve kamera ayarları yüzünden olduğunu söylüyor. Ama yine de tuhaf, değil mi? Ve bayrağa hiç girmeyelim bile. Ayda rüzgar yokken neden dalgalanıyor gibi görünüyor? Bir başka büyük konu, bin dokuz yüz yetmişlerden sonra neden Ay'a gitmeyi bıraktık? NASA, bunun çok pahalı ve riskli olduğunu söylüyor. Ama bugün tüm teknolojimizle daha kolay olmaması gerekir miydi? Bazı insanlar, hatta tüm olayın Sovyetlere karşı bir yarış olduğunu ve A B D kazanınca geri dönmek için bir neden kalmadığını düşünüyor. Ve son olarak, iniş alanlarının neden süper yüksek çözünürlüklü fotoğraflarını görmedik? NASA bazı uydu görüntüleri yayınladı ama oldukça bulanıklar. Şimdiye kadar kristal netliğinde görüntüler beklemez miydiniz? Dinleyin, gitmediğimizi söylemiyorum. Sadece bu soruların ortada olduğunu ve NASA'nın onları cevaplama konusunda daha iyi bir iş çıkarabileceğini söylüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten Ay'a ulaştık mı? Yoksa hikayenin daha fazlası mı var? Düşüncelerinizi yorumlarda bana bildirin. İzlediğiniz için teşekkürler ve her şeyi